Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız işte. Hangi karakter oynayacağım bilmiyorum. Kaçıncı bölümdü lan? Üçüncü bölüm galiba. Ya da bilmiyorum. Başlıkta görürsünüz. Bugün Shelly en yüksek karakterimle kupa kasmaya çalışacağız. Hemen başlayalım. Oyun bulsun geleceğim diyecektim. Hemen buldu oyun. Bu arada çok maç kazanamayabilirim çünkü bu zor geliyor. Yüksek olduğu için. Bu arada hastalığım yavaştan bitmeye başladı ama sesim hala şey gelebilir. Öl artık. Al onun şeyini. Yok, emze gerek yok. Bence pusalım ama dur şuradakini alalım. Olmaz hocam öyle. Öyle olmaz. Öyle olmaz. Onun da. Hayır. Pusalım, bir canımız yenilensin. Oğlum benim sesim niye böyle çıkıyor lan? Heh. Alo alo. Yok. Yapacak. Hayır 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 hayır. Görmedi beni. Yapacak bir şey yok, görmedi. Pusacağız. <coughs> Tamam geldi bunlar. Hocam bu kadar mı yani bunun şeyi ya? Hayır. Oğlum bu hiperşarj ne zaman dolacak lan? Allah Allah. Hayır ulti hayır. Dön buradan. Şu bitsin bir ama. Bizim adam gitmesin ama. Sıkıştırdık.
Oğlum doğdu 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 doğdu. Vur vur vur. Çok iyi. Win. Çıktılar. Bu ne lan? Yeni gelmiş galiba. Bilmiyorum. Kupa kazandık mı lan biz? Neyse bir daha girek. İlk maçımız win. Güzel oldu bu. Başladık. Hemen onu alalım. Alalım. Öyle tamam aldık, güzel. Kır şunu. Acaba pusmaya yakın mı oynasam? Adam var orada. İşte çok girmiyor oraya. Spike var ya. Oy oy. Al şunu. Yok, boşa bastık aksesuarı. Pusalım, bekleyelim sadece. Tam doğdu. Şunu da bir vur bitsin şu. Ama o da gitti Allah'ım. Hayır. Oğlum Shelly ile oynanmıyor. Yok lan oynanıyor. Onu vurdum tamam. Ya siktir git ya. Siktir git ya. Sik ya. Dur lan ben niye bu? Onun bana girmeye başladı. Ulti ulti. Öldün sen. Hocam. Tamam ikimiz gitmeseydik keşke. Şarjında ulti daha dolmadı. Ama bizim hafiften ortaya girmemiz lazım. Ulti doldu bu arada. Bastın şöyle ultiyi. Canım yok.
Nize koyayım, ne yapayım ya? Ben şeyle atmayacağım bu arada, söyleyeyim. Ne oynasak lan? Hadi Edgar oynayak. Bu arada maçlar mı çok uzun sürüyor? Bak iki el attık 6 dakika oldu. Nasıl oluyor amına? Hemen şunları alalım şöyle. Oğlum! Ya böyle bir şey olamaz. Ananızı sikeceğim şimdi. Hayır! Vurursun onu ya. Canaz. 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 Heh. Tamam. Gitti. O da gitti. O da gitti. Güzel. Tamam, güzel. Süper Ender çıktı yine. Tamam, açtık. Şundan da bir şey var. Ne var? Star hediyesi var. Ender çıktı. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz ya.